Merhaba arkadaşlar. Geldiğimiz bu aşamada artık pfSense'in biliyorsunuz kurulumunu yaptıktan sonra Wizard yardımıyla konfigürasyonu da gerçekleştirmiştik ve bizim Ubuntu makinamız dış dünyayı pingleyebilmeye başlamıştı. Yani internete çıkabilmeye başlamıştı PfSense üzerinden. Şimdi de pfSense'in web konsoluna bağlanacağız ve bağlandıktan sonra temel konfigürasyonlarını nasıl yapabileceğimizi göstereceğiz. Konsolu size bir tanıtımını yapacağız. Üstteki menüleri tanıyacağız. Menülerin alttaki alt menüleri tanıyacağız. Nereden neyi yapabiliriz bir öğreneceğiz. Sonrasında konfigürasyon işlemlerine başlayacağız. Bu tanıtımı izlemeniz ve dikkatle bunları bakıyor olmanız sizin de ilerideki konfigürasyonlarınızı daha hızlı yapmanızı sağlayacaktır. O yüzden lütfen dikkatle izleyin, dinleyin ve uygulayın efendim. İyi seyirler dilerim. Ubuntu'nun ben çözünürlüğünü değiştirdim. Biraz büyüttüm. Settings'lerden arkadaşlar geldim. Hani yapamayanlar için göstereyim. Öncelikle şöyle yaptım tabii, onu da göstereyim de yanlış bir şey ortaya çıkmasın. Şuradan önce şunu full yapayım. KVM üzerinden önce büyüttüm. KVM üzerinden büyüttükten sonra da çözünürlüklerle oynayarak orayı değiştirdim. Tabii şimdi ben VMware Workstation içerisinde açtığım için KVM kısmı görünmüyor büyük ihtimalle. Ortadan yapıyorduk onu da, şurada bir yerdeydi. Tekrar küçültme işini. Evet, öncelikle bu ekrana gelip View kısmından full screen yapıp ekranı büyüttüm. Sonra da Ubuntu'da Settings'lere gidip Settings'ler tarafında Device kısmında Display kısmında monitörüme uygun çözünürlüğü seçtim. Siz de yapabilirsiniz. Çünkü konfigürasyonu yaparken, anlatırken sıkıntı oluyordu. Şimdi Firefox'u açtığımızda çok daha güzel bir ekranla karşınızdayız bakın. Değil mi Barbaros Bey? Şu anda olması gerektiği gibi görüyoruz PfSense ekranımızı efendim. Şu anda bu gördüğünüz ekran efendim pfSense'in dashboard ekranı. Genel kısımları, genel ayarlamaları size burada gösterir. Şimdi bu kısma baktığınızda alt tarafta CPU kullanımı, memory kullanımı, swap file kullanılıyorsa swap file kullanımı, disk usage, disk kullanımı. Bakın ben 10 GB vermişim, adam sadece %10'unu kullanıyor. 1 GB'lık yer kaplamış. Yani 3-4 GB bile verseniz yeter olarak görünüyor. RAM kullanımını da görüyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Şu anda RAM'in de %15'ini kullanıyor. Yani 250 MB'lık bir RAM kullanıyor. Tabi üzerinde hiç yük yok şu anda ama hani hiç yük yokken ki halini böyle düşünebilirsiniz. Yani bir şey kullanmıyor özetle hiç yük yokken. Sağ tarafa baktığınızda interface'lerinizin durumunu görüyorsunuz. WAN ve LAN tarafı, IP adresleri, durumu, bağlantı hızı burada görünüyor efendim net olarak. Bunlarla ilgili konfigürasyon yapmak isterseniz üzerine tıklayıp o tarafa gidebiliyorsunuz. Başka yeri de göstereceğim. Sistemimizin adı firewall redhat.local olarak görünüyor. Bu bizim bağlandığımız kullanıcı adı, admin kullanıcısı. Sistem pfSense Device ID'si burada. BIOS versiyonu, işte kendi versiyonu, hepsini burada görüyorsunuz. Update vesaire gelecekse vesaire buralardan Güncelleyip versiyonun yükselip yükselmediğini görebilirsiniz. İşte CPU tipi Intel Xeon olarak görmüş benim CPU'mu. KVM'deki CPU'mu. Kernel tipi, kaç dakikadır up olduğu, DNS ayarları hepsi burada görünüyor efendim. Zaten bir forwarder gibi çalışıyor PfSense efendim. Yani direkt olarak hani kendi üzerinde bir zone yok tabi haliyle. Direkt forwarder olarak kendisine gelen DNS sorgularını dışarıdan cevaplayıp yerine veriyor. Forwarder olarak çalışabiliyor yani. DNS forwarder gibi çalışabiliyor. Onu söyleyebilirim. Yukarı ekrana baktığınızda da sistemle genel menülerini buradan görüyorsunuz. Zaten her şeyi de buradan yapacağız efendim. Sistem tarafına gelip baktığınızda burada önemli kısımlar var. Hepsine bakacağız. Interface konfigürasyonlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Firewall ayarları buradan. Üzerinde çalışan servislerin konfigürasyonu buradan. VPN ayarları buradan. Durum yönetimi buradan. Diagnostic kısmı da burada görünüyor. Şimdi genel olarak bu şekilde konsolu tanıyabilirsiniz. Burada bir problemimiz yok. Ve kurulumdan sonra hemen çalıştığını da zaten ilk konfigürasyondan sonra sistemin gördünüz. Bu mimarimizi hayata geçirmiş durumdayız ve çalışıyor. Güzel. Şimdi isterseniz yavaş yavaş birazcık daha temel ayarlara devam edelim bu tarafta. Sistem tarafına gelip baktığımızda buradaki menüleri tanıyalım. Bir Advanced kısmımız var. Örneğin Advanced kısmımıza gittiğimizde burada protokol olarak biz bakın HTTP ile bağlanıyoruz. Güvensiz bir protokolden bağlanıyoruz. Bunu HTTPS'e çekebiliriz bu taraftan. Admin Access diyor zaten burada. Yani şu anda ben yapmayacağım ama ileride yapacağız. HTTPS'e çekebiliriz ve kriptolu güvenli bir kimlik doğrulamasıyla girebiliriz. Yani şu anda aslında açık gidiyor parola ve passwordler. Bu da risk altında olduğunuzu duyuruyor. İç network'te doğabilecek bir atakta password'ünüzü kaptırabilirsiniz özetle. Buradan ilk gördüğünüz bu ekranda tamamen admin access ayarlarını yapıyoruz. Web Configurator bu üst kısımda, web ayarlarıyla ilgili kısım burada. Secure Shell ile ilgili kısım burada. Şu an Secure Shell kapalı durumda. SSH kapalı durumda. Eğer SSH bağlantısını da etkinleştirmek istiyorsanız Enable SSH deyip bu işlemi de yapmanız lazım. SSH'ı açmanız lazım arkadaşlar. Şu anda açmayacağım. Ama açacağımız zaman gelecek. Oradan göstereceğim. Login koruma sistemleri. Hani burada yanlış girilen parola sayılarından dolayı password'un lock olup olmaması gereken kısım. Whitelist, blacklist ayarları da var.
Bunların hepsini ayarlayacağız. Şu anda amacım size menüleri tanıtmak. O yüzden böyle hızlı geçiyorum buraları. Serial Communication. Eğer bir serial portunuz varsa serial bağlantıyı etkinleştirip serialden bağlanıp da sisteme erişebilirsiniz. Cisco'nun konsol kablosu da benzer. Birazdan konsol kablosunu da göstereceğim bilmeyen arkadaşlara. Burada da console options, konsol menü, konsol bağlantısı, yani serial communication kurarsanız orada password istensin mi istenmesin mi kısmı burası. Serial'e bağladığınızda serial'e de password verebiliyorsunuz. O kısım da burada. Yani burada gördüğünüz kısım sisteme admin erişimini ayarladığınız kısım. İlk erişimi biz direkt olarak terminal ekranından yapmıştık zaten ilk kurulumla birlikte. Sonra web arayüzüne bağlanmıştık. İşte o web arayüzünden administrator amaçlı olarak pfSense'e erişimi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bununla ilgili örnekleri de yapacağız. Firewall ve NAT kısmı. Demin bunu bize Burak Bey sormuştu aslında, Firewall ve NAT kısmını. Biz Wizard'ı tamamladığımızda direkt olarak zaten kendisi NAT olarak temel konfigürasyonla işe başlamıştı. Burada daha ayrıntılı konfigürasyonlar yapmak istersek temel sistemle ilgili firewall ve NAT kısmı ile ilgili burada ayarlamalarımız var. Burada normal modda çalışıyor firewall'umuz şu anda. Burada agresif moda ve diğer modları alabiliriz. Hepsini anlatacağım yavaş yavaş. NFS ile ilgili kısım var. Buradan onları ayarlayabiliriz. Maximum state'ler ve yani firewall'un aslında temel olarak nasıl davranacağını ayarladığınız menü burası. Teker teker hepsini şimdi anlatmayacağım. Yeri geldikçe anlatacağım. Ama firewall'un nasıl davranacağını aslında burada anlatıyoruz. Network Address Translation ve proxy ayarlarıyla ilgili kısmı da buradan yapacağız. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Yani burada işimiz olacak oldukça fazla. Timeout süreleri hep burada. Firewall'un davranış şekli aslında bir nevi buradan ayarlanıyor dediğim gibi. Networking kısmı. Networking kısmına geldiğimizde IP version 6 ile ilgili eğer etkinleştireceksiniz, ayarları alabilirsiniz, buradan yapabilirsiniz. Network Interface ile ilgili, network kartlarınızla ilgili nasıl davranacağı, nasıl çalışacağı ile ilgili işte large paketler, offloading, ARP handling ve bununla ilgili ayrıntılı network kısmı ile ilgili ayarlar da burada, interface üzerindeki ayarlar. Buradan da hepsini uygulamasak da ayar network kartlarının ayrıntılı konfigürasyonu kısmında oradan da bahsedeceğim. Burada yine farklı bir kısımdan yine proxy ile ilgili ayarlamalarınızı yapıyoruz. Load balancing modu etkinleştirebiliyoruz. PfSense Load Balancing modda çalışmayı da destekliyor. Onları da örneklemeye çalışacağız. Burada bu kısımla ilgili işte RAM disk ayarları vesaire yine ayrıntılı kısımları buluyorsunuz. Uyarılar kısmı en sağda görünüyor.
Buraya geldiğinizde de yine Tunables kısmından sistemle ilgili description'ları, ayarlamaları, linkleri görüyorsunuz. Burada da yeri geldiğinde yine kullanacağımız kısımlar olacak. Geleceğiz. Yani bu sistemle ilgili ara sıra geldiğimiz ama kritik işleri yaptığımız kısım. Burası da notification kısmı zaten. Notification ile ilgili ayarları yaptığınız kısım daha doğrusu. Bir syslog server veyahut da logları farklı bir sistemde tutmak isterseniz veya SMTP ile birlikte uyarıların size düşmesini isterseniz bununla ilgili ayarlamaları yaptığımız kısım. Yani sisteme atak var mı yok mu, şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye uyarılar sizin SMTP adresinize, mail adresinize gelsin isterseniz buradan onu da etkinleştirebiliyorsunuz. Örnekleyeceğimiz kısımlar olacak dediğim gibi. İkinci kısma geldiğimizde burası sistem kısmıydı. Sistem kısmında da hatta Advanced kısımda Certification Manager ile ilgili kısım var. Sertifika otorite ile ilgili. Buraya şimdi girmemize hiç gerek yok. Genel ayarlamalar, genel setuplar buradan. İşte demin Wizard sırasında yaptığınız hostname konfigürasyonu, domain konfigürasyonu, DNS ayarları, time zone ayarları, time server ayarları, web configurator ayarları, yani Wizard'da yapmış olduğunuz ayarlamaları tekrar buradan gelip değiştirebilirsiniz. General Setup kısmından. Daha genel ayarları yaptığınız kısımdan Web Wizard'da yaptığınız ayarlamaları değiştirebilirsiniz. Wizard'ı kullanmadan Wizard'ı kapatıp direkt buradan da o ayarları yapabilirdik. Onları da yapacağız dediğim. High Availability Sync kısmı, buraya şu anda hiç gelmeyelim. Ama bu normalde pfSense'in birden fazla pfSense'in birbirlerini dengeleyecek şekilde High Available modda çalışmasını sağladığımız kısım. Yani 7/24 çalışma mimarisine uygun, biri durursa biri devreye girsin şeklinde mantıktan hareketle çalıştırdığımız kısım. Logout olduğumuz yer Package Manager. Routing kısmı önemli. Burası önemli şekilde anlatacağım yerlerden biri olacak zaman içinde. Routing kısmı. Şu anda biz routing olarak tek bir gateway girmiştik. Onu görüyorsunuz. Başka bir şey görmüyorsunuz. Static route yazmanız gerekirse static route kısmına gelip buradan yazacaksınız. Bir gateway grup kullanıyorsanız buradan kullanacaksınız. Bir default gateway değişikliği yapacaksanız buradan yapacaksanız kısmı arkadaşlar. Bu alt tarafta seçtiğiniz kısımda interface olan kısım. Şu anda hiç oynamıyoruz. Ama route'la ilgili kısım önemlidir. Burası en çok duracağımız yerlerden bir tanesi. Setup Wizard'a geri dönmek isterseniz, tekrardan Wizard'ı çalıştırıp tekrardan konfigüre etmek isterseniz cihazı Buradan yapabilirsiniz. Update'lere geldiğinizde sistemde update var mı yok mu bla bla kısmı burası. Up to date'mişiz. Bakın söylüyor up to date'iz diye. Yani yeni kurduk zaten. Aksi düşünülemez de. User Manager kısmında şu anda sadece admin kullanıcısı var. Yetkili başka kullanıcılar eklemek istiyorsanız buradan ekleyebilirsiniz. Grup eklemek istiyorsanız buradan ekleyebilirsiniz. Bunlar ne işe yarıyorlar kısmını anlatacağım. VPN kısmında özellikle kullanacağız. Session timeout sürelerini belirleyebilirsiniz. Ve Authentication Server'ı buradan belirleyebilirsiniz. Authentication Server'dan neyi kastediyoruz? Şunu söyleyeyim. LDAP'tan kimlik doğrulaması yapmasını istiyorsanız sistemi buradan ekleyebilirsiniz. Örneğin add dersiniz. Bunu da göstereceğim. LDAP sistemi üzerinden kimlik doğrulaması yapmasını sağlarsınız arkadaşlar. Bakın zaten direkt LDAP'ı görüyor burada da. Ya da Radius'u görüyor. Buradan kimlik doğrulaması yapmasını sağlarsınız. LDAP veya Radius'u kullanarak Active Directory'den bile kimlik doğrulaması yapmasını sağlayabilirsiniz pfSense'in. Sistem menüsünden yapabildikleriniz bunlar. Yani birçok işlemi buradan yapıyorsunuz. Genel options'lar, ileri düzey ayarlar, sertifika ayarları, High Availability sistemi, kullanıcı ayarları, update ve Setup Wizard buradan çalışıyor. Interface kısmına geldiğinizde WAN ve LAN interface'lerini buradan görüyorsunuz. Interface'ler üzerinde değişiklik yapmak isterseniz burayı tıklayarak bakın istediğiniz değişiklikleri yapmanıza olanak veriyor. Yani Wizard'ı kullanmayıp direkt buradan da işlem yapabilirsiniz. LAN tarafına geldiğinizde yine LAN tarafıyla da ilgili işlem yapabilirsiniz burada. Yani buradan Ethernet konfigürasyonlarınızı değiştirebilirsiniz. Firewall kısmı sizin belki de en çok kullanacağınız kısım olacak. Çünkü kural yazmak, kural yapmak, port açmak, port kapatmak hep burada. Hep burada. Burada da bayağı vakit geçireceğiz. NAT kısmına geldiğimizde işte port açtığımız, port forward ettiğimiz kısım burası aslında. Bakın port forward ediyor. Port forwarding yapıyor. Ben bunu size anlatmıştım hatırlarsanız. Burada bunu uygulayacağız.